Şömine, rey. Sensei, rey. Bir, iki, bir, iki. Şömine, rey. Sensei, rey.
Tuğba Topal, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nde judo antrenörüyüm. Kız çocuklarına yönelik judo dersi veriyorum. 300-320 küsür lisanslı sporcum var. Ama devamlı gelen öğrenci sayım 100. Öğrencilerimiz eksiksiz bir şekilde geliyor. Birçok derecelerimiz, birçok başarılarımız var. Çocukların eğilimi çok güzel, çok güzel bir katkı var ve devamlı gelme isteği var. Biz de çocuklara yönelik okul saatlerine göre antrenmanlarımızı yapmışız. Haftanın her günü antrenmanlarımız vardır. Belli günler gündüz, belli günlerde öğleden sonradır. Çocuklar geldiği zaman önce ısınıyorlar. Hafif bir egzersizden sonra antrenmanlarımıza başlıyoruz. Amacımız kız çocukları özellikle bu öyle bir dönemdeyiz ki kız çocuklarının kendilerini koruyabilsinler, kendilerini savunmayı bilebilsinler. Amacımız kız çocukları ya da erkek çocuklarımız dışarıdaki kötü alışkanlıklarda etkilenmesin de buraya gelip bizim bir aile ortamımız var. Bizle beraber burada antrenman yapıp burada güzel etkinlikler oluşturuyoruz. Antrenmanlarda sadece judo yapmıyoruz. Çocuklara yönelik yeri geliyor anne oluyoruz, yeri geliyor baba oluyoruz, yeri geliyor abi abla oluyoruz. O şekilde bir ilerleme sağlıyoruz. Çocuklar da sağ olsun hiçbir şekilde bizi yarı yolda bırakmıyorlar. Biz de nasıl onları yarı yolda bırakmıyorsak onlar da bizi yarı yolda bırakmıyor. Devamlı geliyorlar, gelmeye çalışıyorlar. Her bir kız çocuğu ayaklarının üstünde durmalı ve kız çocuğu olduğu için spor yapamama diye bir şey yok, okul okumama diye bir şey yok. Önemli olan ayaklarının üstünde durup hedefini belirleyip ona göre çalışıp ve hedefine ulaşmak. Desteklerini bizden esirgemeyen Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Kasım Gülpınar'a teşekkür ederiz.
4 yıldır judoya başlıyorum. Okula gidip sonra okul çıkışı antrenmana geliyorum. Antrenmanda çalışıyorum hedefim yapmak için.
Hedefim şampiyon olmak. Avrupa'da dereceliğim var, üçüncülüğüm. Türkiye üçüncülüğüm var. Okul sporlarında birinciliğim var. Bundan sonraki hedeflerim şampiyon olmak.
8 yıldır bu judo, yani bu sporu yapıyorum. Burada her okul çıkışı gelip antrenmanımızı yapıyoruz. Okul sporlarında birinciliklerim, il birinciliklerim, bölgede 1 ve 3 ve Türkiye'de ilk 5. Derecelerim bunlar. Buradaki ortam çok güzel. Herkes birbiriyle aile gibi. Hedefim olimpiyatlarda derecelere girmek. Judo olimpiyatlarında. Başkanımız Mehmet Kasım Gülpınar'a teşekkür ederiz.
Eğleniyorum arkadaşlarımla. Judo yere atışlarını, yere düşüşlerini yapıyorum. 8 yaşındayım. Yani arkadaşlarımla eğlenmeyi seviyorum. Her zaman arkadaşlarımla bazen hoca diyor oynayın, oynuyoruz, sonra geldiğimizde eğleniyoruz. Hocamız bize güzel oyunlar oynatıyor salonda. Beyaz kuşağa geçeceğim.
Buraya gelip antrenman yapıyoruz. Hedeflerimize daha yakın bir şekilde ilerliyoruz. Biz burada bir aile gibiyiz. Her şeyi beraber yapıyoruz. İl birinciliğim, bölge üçüncüyüm, bölge birinciliğim var. Mehmet Kasım Gülpınar Başkanımıza teşekkür ederiz.